Bugün 15 Şubat 2025 Cumartesi. Hoş geldiniz. Değerli dostlar, dünkü videomda TÜSİAD'a soruşturma açarlar dedim. Açtılar zira Türkiye'de artık Baas rejimi var. Ayrıca Adalet Bakanı Yılmaz Tunç'un dünkü açıklaması soruşturma emri gibiydi. Durumdan vazife çıkaran İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı da TÜSİAD Yüksek İstişare Kurulu Başkanı Mehmet Ömer Arif Aras'ı adil yargılamayı etkileme ve gerçeğe aykırı bilgiyi yayma suçlamalarını yaptı. Şuraya bakar mısınız? Adalet Bakanı'nın açık tavrı yargılamayı etkilemek olmuyor, TÜSİAD'ın herkesin dilinde olan konuları tekrar etmesi, eleştirmesi adaleti etkilemek oluyor. Vallahi Fethullahçı alçaklar bile bu kadar ileri gitmemişti. Neredeyse iktidarı eleştiren herkese soruşturma var. Bu arada sormak isterim, Mehmet Arif Aras hangi konuda gerçeğe aykırı bilgiler verdi ki? Öyle bile olsa demokrasilerde böyle bir suç yok. Mesela sistemin çöktüğü yalan mı? Mesela enflasyonla mücadele edilmedi yalan mı? Mesela devlette tasarruf yapılmadı yalan mı? Mesela Ümit Özdağ gibilere gözaltı sonrası suç uydurulması yalan mı? Mesela teğmenler olayındaki hukuksuzluk yalan mı? Mesela devlette liyakat yerine sadakatın egemen kılındığı yalan mı? Mesela eğitimdeki tarikat ve cemaatler egemenliği yalan mı? Tamamı doğru ve sivil toplum örgütü olarak TÜSİAD'ın bunları dillendirmesi de aslı görevi. İktidar 23 yıldır sebep olduğu yıkımların hiçbirini üstlenmediği gibi konuşulsun da istemiyor. Konuşana darbeci diyor, terörist diyor, eski Türkiye artı şu bu diyor. Halbuki eski Türkiye'de yemin ediyorum bugünkü Türkiye ile kıyasla özgürlükler vardı, demokrasi vardı, bağımsız yargı vardı, bağımsız medya vardı. Olmasaydı yani bugünkü gibi olunsaydı ne AKP ne de Tayyip Erdoğan siyasette olabilirdi. İşte arşiv ortada. Erdoğan'ı yüz kızartıcı suçlardan hapse gönderebilecek Akbil benzeri çok sayıda yolsuzluk soruşturması vardı ve birinden bile peşin hükümle karar verilseydi Tayyip Erdoğan'ın siyasi hayatı o dakika bitecekti.
Keza AKP öncesi medyası bugünkü gibi muhalefeti terörist sayan anlayışta değildi. Mesela ben Tayyip Erdoğan'ı hem TGRT'de hem Cem Uzan'ın Star Televizyonu'nda defalarca canlı yayınlara çıkardım ki AKP öncesi Tansu Çillerci olan TGRT yönetimi Tayyip Erdoğan'ı ekrana çıkarmayı kafir olmak gibi görürdü. Bizzat TGRT patronu Enver Ören bana bu Tayyip'i programına çıkarırsan ahirette bunun hesabını Allah'a veremeyiz demişti ki tarafsız gazetecilik adına Enver Ören'i nasıl ikna ettim, Takkeli Firavunlar kitabımda uzun uzun var. Aynı şekilde Cem Uzan'ın Star Televizyonu'na da çıkardım ve Cem Bey çıkaramazsın filan demedi ki AKP iktidarının Uzanları siyasi rakip diye tasfiye etmesi olayı da ortada. Evet, AKP öncesi medya bugünle kıyaslandığında vallahi cennetti. Aynı şekilde AKP öncesi yargı asla iktidarın emrinde ve sopası değildi. Bunu Allah da biliyor, o günleri yaşayan milyonlar da biliyor. Gerçeklik bu iken artık yapılan normal basit eleştirilere bile davalar açıyorlar. Yaşananlar ortadadır. AKP siyasal İslam'ın demokrasi ve hukukla yan yana olamayacağını 23 yıldaki seyriyle kanıtlamıştır. Kendi ifadeleriyle demokrasi onlar için tramvay. Bu ülkede devlet yıkıldı, yenisini kuracağız diyen de bizzat Tayyip Erdoğan. Öyleyken TÜSİAD ve benzerlerinin eleştirileri nasıl soruşturmaya konu oluyor? Gelinen yer sadece yoksulların değil, iş insanlarının bile çığlık attığı Türkiye'dir ki böyle bir yönetimin varlığı beka sorunudur. Tamam, AKP öncesinde de hırsızlıklar, yolsuzluklar oluyordu ancak devlet kullanılarak soygun yapılmıyordu. Halbuki bugün olanlar ortada. Tayyip Erdoğan haklı. Gerçekten devlet bitirildi, yıkıldı. Kurumlar çöktü. Her şey bir kişinin iki dudağı arasındadır. Bu arada Uzak Asya gezisine giden Tayyip Erdoğan'a uçaktaki gazeteci kılıklı beslemeler kamuoyunun merak ettiği soruları yine sormadılar. Zira onların kendiliğinden soru sorma hakları yok. Ellerine verilen soruları sormak zorundalar. Mesela APO'nun 15 Şubat'ta yani bugün yapacağı söylenen açıklamayı dillendiremediler.
Mesela ekonomiyi ve enflasyonu ağzına alamadılar. Mesela havada yapılan konvoylarla israfı ve de devlette tasarrufu gündeme getiremediler. Mesela yargının siyasallaştırıldığı iddiasını soramadılar. Mesela devlette hiçbir sıfatı olmayan Bilal Erdoğan'ın Malezya Başbakanı'yla aynı kareye nasıl girdiğini gündeme getiremediler. Evet, bunlar gibi daha pek çok soru sorulmadı zira AKP rejiminde ancak sorulması istenen sorular sorulabiliyor. AKP öncesinde yemin ediyorum böyle şey yoktu. Kenan Evren gibi darbeciye bile her soruyu sorabiliyordu. Basın özgürlüğü ve demokrasi bağlamında 12 Eylül sürecinin bile gerisine düştük. Tayyip Erdoğan'ın uçaktaki ana gündemi ise yine Cumhuriyet Halk Partisi'ydi. Kemal Kılıçdaroğlu'nu referans göstererek o bile kurultayda şaibe yok demiyor ifadesini kullandı. Sabri Ergül çok haklı, Aleviler bu Kılıçdaroğlu'nu behemehal düşkün ilan etmeli zira artık Tayyip Erdoğan'ın referans ismi. Değerli izleyenlerim, Apo demişken Ankara'da Öcalan için hazırlanan villa konuşuluyor. İmralı'daki bu villa 2 dönüm bahçeli ve yüzme havuzluymuş. Misafir ağırlayacak çok sayıda odası da mevcutmuş. Söylenen Apo'nun önce bu villaya çıkarılacağı, Cumhurbaşkanlığı seçiminin hemen sonrasında da serbest bırakılacağı. Dün toplanan DEM'in parti meclisi toplantısındaki açıklamada da bu husus dillendirildi. Villa denilmedi fakat Öcalan'ın rahat çalışabileceği geniş bir yer dendi. İkinci konuya da talep de Kürtçe eğitim için anayasa değişikliğine gidilmesi. Fısıltılara göre söz konusu iki talep de iktidar tarafından uygun görülmüş, kabul edilmiş. Kürtçe eğitim için anayasa değişecek ve o değişiklik paketinin içine Cumhurbaşkanı'nın seçilme şartları değişecek, o konacak ve Erdoğan'ın önü bu şekilde açılacak. Kısaca al Kürtçe eğitimi ve Öcalan'a villayı affı, Tayyip Erdoğan'ı tekrar aday yapın takası durumu var. DEM Parti'nin bu talebi ve haftalardır devam eden müzakereler, iktidarla Bahçeli'nin söylediğinin tam tersine pazarlıkların yapıldığının kanıtıdır.
Ve heyhat, perde gerisinde bunlar yaşanırken Cumhuriyet Halk Partisi ile Özgür Özel adeta kumda oynuyor. Zira bu rezalete oralı değil, suskun. İlginçtir, her konuya laf yetiştiren Ekrem İmamoğlu da konuşmuyor ki amacı güya bu şekilde Kürtleri tavlamak, Kürtleri ürkütmemek. Pardon ama iktidar APO ve Kandil ile kol kola girerse Ekrem İmamoğlu DEM Partililerden nasıl oy alacak? Bunların alayı zaten %8 ve örgütün talimatlarına göre oy kullanıyorlar. Halbuki nedir bu teslimiyet? İmamoğlu da Özgür Özel gibi yapar. Bu ihanete, suskunluğa devam ederse, pardon, seçilmek için gerekli olan %15, %20 arası oyu nereden bulacak, nereden kapatacak? Hülasa hem CHP hem İmamoğlu AKP'yi teşhir edip Cumhuriyet Halk Partisi'ni umut yapmaya çalışacaklarına işi gücü bıraktılar, adaylıkla uğraşıyorlar. 11 ay önce %37 olan CHP şimdi neden %29 sorusunu sormuyorlar, sorgulamıyorlar, umursamıyorlar. Ekrem İmamoğlu adaylıkla kendini yargıya karşı korumak istiyor ancak bugünkü iktidar o tür şeyleri takmaz. Çünkü Amerika ile Avrupa'ya diz çökerek yanına çekti. Yani kimseden korkusu, kimseden çekincesi yok. Saray yargısı İmamoğlu hatta Mansur Yavaş'ı yolsuzluk yaptılar diye siyasetin dışına atar ve emin olun kimsenin gıkı çıkmaz. Ayrıca aylardır söylüyorum, AKP iktidarı kaybedeceği bir seçimi de yaptırmaz, bahaneler bulur, seçimi erteler. Tayyip Erdoğan sadece Kılıçdaroğlu ve Özgür Özel gibi yenebileceği kesin olan rakiplerle seçime girer ki o tür bir zemin inşa etmeye uğraşacak. Özgür Özel de bu konuda gizli Erdoğan'ın işbirlikçisi, zira bu kifayetsiz muhterisin Kılıçdaroğlu'ndan farkı yok. Oluşacak mağduriyetle ben seçilirim hesabındaki nah seçilir. Bu olgulardan hareketle yapılması gereken İmamoğlu'yla Mansur Bey'in ortak hareket edip bu oyunu bozacak karşı senaryolar üretmesi. İmamoğlu'nun rakibi Mansur Yavaş değil, Tayyip Erdoğan. Mansur Yavaş'ın varlığı Ekrem Bey için sigorta ve maalesef bunu bile görmüyor, okuyamıyor.
Türkiye'de iki konu var ki herkes allame, herkes uzman. Biri siyaset, diğeri futboldur. Ancak bilgi ve birikim sahibi olmadan yapılan sözde uzmanlıkların sonuçları ortada. Değerli dostlar, dünden bir başka haber Bahçeli hakkında. Devlet Bey kalp sorunu sebebiyle hastaneye kaldırıldıktan sonra hiç kimse sosyal medyada geçmiş olsun demedi. İnsan ardında ne bırakacağını düşünmeli şeklinde mesaj paylaşan bir yurttaşın alel acele karakola çekilip soruşturma başlatılması ve de savcılığa sevk edilmesidir. Söz konusu ifadede hakaret ya da suç olabilecek zerre bir şey yokken durumdan vazife çıkaran işgüzarlar harekete geçti ki işte bu Türkiye'nin hali pürmelalidir. Hatırlayın, Hilal Saraç isimli bir falcı yani astrolog da Bahçeli'nin akciğer sorunu ve nefes darlığı var, seçimi göremez dediği için hapse atıldı ve halen zindanda. Batı'da böyle şeyler emin olun komedi programlarında bile görülmüyor. Bu arada bu vesileyle bir kere daha şunu tekrar edeceğim. İnsanlar nasıl yaşarsa öyle ölürler. Kahramansa kahraman gibi, alçaksa hain gibi, sünepe ise rezil gibi ölür ve öyle gömülürler. Tarih ve örnekler ortada. İşte Mustafa Kemal Atatürk kahraman gibi yaşadı, kahraman gibi öldü. İsmet İnönü, Süleyman Demirel, Bülent Ecevit, Erdal İnönü, Alparslan Türkeş namuslu, şerefli vatanseverlerdi ve gerçek devlet adamları gibi öldüler. Peki aynı şeyi bugünkü bazı siyasiler yarın olsa söylenebilir mi? Şu halde esas olan devlet ve millet adına gök kubbede hoş sedalar bırakmak, tarihe o şekilde geçmektir. İktidar liderleri koltuğu kaybetmeme adına ülkeyi bölecek şeyler yapmamalı. Dünden ilginç bir haber de Tayyip Erdoğan'ın küçük damadı Selçuk Bayraktar'ın Türkiye'nin en büyük 20 zengini arasına girmesi ki bunu yayınlayan dünyaca ünlü Forbes'tır. Ne demek lazım? Yorumu size bırakıyorum. Noktalamadan Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki milletvekili lokantasından bir fiyat listesi sunmak istiyorum.
8 kişi 4 mevsim salata, 2 brokoli çorba, 4 fıstık şöleni, 2 püreli Hasanpaşa köftesi, 1 ızgara köfte, 2 kahveli muz, 2 kuzu incik, 2 kuzu şiş ve piyaz yedi. Ödenen paraysa sadece 1082 lira ki meclis restoranı Ankara'nın en kaliteli yemeğin piştiği yer. Bu yemekleri başka bir yerde yeseniz emin olun 7-8 bin liradan aşağı çıkamazsınız. Görüyorsunuz, sistem başkanlık ve parlamento ile milletvekilleri sadece dekor, hiçbir yetkileri yok. Öyleyken dünyada hiç olmadığı şekilde 600 milletvekilimiz var ve bu milletvekillerine her ay abartısız 15 civarı asgari ücret ödeniyor. Emekli olanların maaşı bile 129 bin lira. Hem milletvekili hem emekli olanların aldığı paraysa 400 bine yaklaşıyor. Bunlara Amerika ve Avrupa'da tedavi olmak bile beleş, yani parasız. Trafikte suç işleme özgürlükleri de var. Pek çok ilde ucuz otelleri, bedava lokalleri var. Söylediğim gibi yemeği de adeta bedava yiyorlar. Görüyorsunuz, açık net bir şekilde besleme bir siyasetçi sınıfı var edildi. Oysa bakın mesela Amerika'da başkanlar Beyaz Saray'ın konut bölümünde bile yedikleri yemeğin parasını cebinden öderler. Hatırlatıyorum. Lütfen videomu beğenin, paylaşın, abone olun.